Selam. Nasılsın? İyi misin? Keyfin yerinde mi? Benim de öyle. Nasıl gidiyor? Falan. <laughs> Arkadaşlar çok saçma sapan bir şey aklıma geldi de. Onunla ilgili içerik yapacağım şimdi. Twitter'a Amerikan güreşi yazınca neler çıkacak onu merak ettim. <laughs> İnsanlar acaba neler yazmış yani? Bakalım, hadi gelelim. Geldik buraya. Ablacım, um- umarım böyle sıkıntılı şeyler çıkmaz. Zaten sıkıntılı bir şey çıktıysa siz bu videoyu izlememiş olursunuz. İzlememişsinizdir hiç ya. Böyle bir şey olmamıştır. Demek ki çıkmamıştır. Ablacım benim. Üçte üç çocuklu aile var. Her akşam W W E Amerikan güreşi dönüyor evde. Ama ne diyeyim e, çocukla işte falan demiş. Camide Amerikan güreş keyfi. Neye demiş acaba onu merak ettim. Neye demiş olabilir ki acaba? Camide Amerikan güreş keyfi. Böyle bir bakalım. Bu zaten ben video kaydındayken bu iki saat takılacak kasacak falan yani, o yüzden. Bu ne? Torres forması giyen çocuk benim mi? Ne oluyor? Dur, telif yiyeceğiz müzikten falan. <laughs> Dur bir dakika, müzik kapat. Yay. Uf. Neler yapıyorlar. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Türkiye'de gerçekten güreşin, profesyonel güreşin böyle alınması çok üzücü ama trajikomik ya, anladın mı yani? Ne alaka abi, düşünsene mesela. Bir <laughs> sadece bizim anlayacağımız bir şey işte böyle. İşte Kur'an kursunda Smackdown. Bir aydır hasta gibi Amerikan güreşine sardığım gerçeğiyle yüzleştim az önce. Yiğit. Dostum. Be- beni takip ediyormuş zaten. <laughs> Tamam. Tamam, okey. Beni takip ediyormuş zaten. Ben de... Okey. Helal olsun başkan. Bize futbolun Amerikan güreşi olmadığını gösteren adam, Fenerbahçe'yi sırf senin sayende çok sevdik. Bizi futbolla bile bölmeye çalıştıklarını seninle idrak ettik demiş Bartu artık. Tuna Oğuzhan Uğur'a ne demişse Amerikan güreşi izledik hep beraber. <laughs> Acaba neydi yani? Abla Amerikan güreşi yaptın mı? Merak ettim şu an. Bazı merak ettiklerime bakacağım. Amerikan güreşi mi bu ne ya falan yazmış biri. Bakın merak ettim. Şu an Barış abla Amerikan güreşi yaptın mı demiş ya. Merak ettim. Çok merak ettim. Ne alaka? Tüm ülke bu kıza aşık olmuş. Evet, yanlış, bu kızla aşık olmuşlar. Ben bile aşık oldum. Ne oluyor anlamadım. Mevzuyu yakalamadığım için, bilemediğim için. Uf, burada bir şey dönüyor. Oy, bu videoyu biliyorum. Bu videoyu biliyorum. <laughs> Amerikan güreşi mi bu? Bu Amerikan güreşi sahte oğlum, bu gerçeği ya falan. Ee, kısacası şöyle idrak ifade edersek seçimi kazanan da kaybeden de tarih sahnesinden kaybolacak. Şu an mevcut tüm parti liderleri bir Amerikan güreşi müsabakası gibi birbirleriyle mücadele edecekler.
Okey. Amerikan güreşi denen soytarılığın formatının değiştirilmiş hali A T V'de denen sapık kanalın ahlaksızlar oyunudur bu program. Ne Müge Anlı. <laughs> Tamam kardeşim, A T V'yi gömdün. Müge Anlı'yı gömdün. Kardeşim güreşi niye gömdün denen soytarılık falan ya. Yani her şeye karşısında şimdi ben de sana karşıyım birader. Bu ne olacak? Neyse. Camide Amerikan güreşi yaptığımız için mi al... Al neye demiş acaba? <laughs> Tamam dur dur geç. Allah'ım. Sırf o yüzden mi acaba? Oğuzhan Uğur'a bayağı Amerikan güreşi ne gibi görünüyor? Bu başka bir şey. Amerikan güreşi değil o. Çakma ülkücülerle çakma Atatürkçüler kapışıyor. Çakma spor olan Amerikan güreşi müsabakası bekliyorum. Yazıklar olsun size. Amerikan güreşi. Twitter yine bilgi kirliliği ve kirliliği ve kirli manipülasyon savaşlarıyla dolup taşmış. Akışa baktığımda pişman oldum yine. İşte insanlar acılarıyla boğuşup yaşam mücadelesi verirken Twitter ahalisi ikiye bölüp Amerikan güreşi yapar gibi kapışıp birbirinin üzerine. Ya niye biz gidiyoruz ya? Oğlum niye her şeyde biz ortaya atıyorsunuz? Manyak mısınız? Neden Amerikan güreşi programlarına katılmıyorsun? Dur çok merak ettim. <laughs> Ne oldu? Bu, bu açılırken Turkish Smackdown tahmin anket. Ne yapıyorsunuz ya? Amerikan güreşi anket yarışması. Zayn Malik, Mike, Michael Christopherson versus Aleyna Tilki Uraz Kaygılar. Bir tek Al- Aleyna'yı tanıyorum var. Güreş, Amerikan güreşi dövüş maçı kazanan kim olurdu da? Ne diyorsunuz ya? Ne anlatıyorsunuz oğlum siz ya? Dur bakalım, neden Amerikan güreşine katılmıyorsun? Oğlum kaslı olan herkes Amerikan güreşine katılacak mı? Allah Allah. Turkish Power'a çevirdiniz ortalığı. Devam. Amerikan güreşi bile yaptık. Send me anonymous messages. Köpeğine hiç yastık olarak dirsek attın mı? Amerikan güreşi bile yaptık. Okey. Konyalılar futbol değil de Amerikan güreşi oynuyor. Fener'in maçı var. Buluyorduk abi, de inanılmaz bir komünite vardı bilmem ne. Komünite vardı, sadece Amerikan güreşi ve N B A forumlarında takılarak İngilizce öğrendim ben. Oğlum sen benmişsin bu arada. Halil İbrahim Güvenci, beni bul kardeşim. Soyadımız bile yakın. Ben de hep Amerikan güreşi sana göre, bana göre profesyonel güreş ve N B A forumları, biz buralarda büyüdük zaten oğlum. Erken yaşta. Helal olsun. Lahos sanki Amerikan güreşi yönetiyor. <laughs> Bazen sert oynuyor o da müsaade. Ee, antrenmanlarda bile daha fazla mücadele var. Saçma sapan bir maç döndü. Bu artık şov olsun diye Amerikan güreşi saçmalığına benzedi. Ya saçma... Allah Allah ya. Ulan All Star maçı kardeşim benim. Bak benim de ilgi alanım olan N B A ve profesyonel güreşe gidip konuşuyorsun da birini överken birini niye gömüyorsun ya? Sana da yazıklar olsun. Refik. Amerikan güreşi gerçek miydi acaba diye düşündüm. <laughs> Hatta şu sarı saçlı Edge mi? Dur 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 bir dakika, burada bir şey dönmüş bir dakika. Burada bir şey dönmüş. Edge falan var galiba. Amerikan güreşi gerçek miydi acaba diye düşündürürdü. Telif yemeyeceğimiz bir şeyse. Bir bakalım. Merak ettim ben de.
Ya of. <laughs> Tamam biliyorum bunu. <laughs> Tamam geç geç. Ee, şöyle bir bakalım. Google'a Mevlana kıskacı yazınca görsellerde Amerikan güreşi <laughs> çıkıyor ne ya? Dur. Mevlana kıskacı. Tamam biliyorum da e, neyse. <laughs> Niye bunu ben videoda yapıyorum ki? Neyse devam. <laughs> Dur bir dakika ya, ben bu videoyu yayınlayamayacağım galiba. Niye bunu bilerek yaptım ki şimdi ya? <clears throat> Neyse. <laughs> İyi ki canlı yayında bu. Ee, All Star maçları hiçbir zaman keyif vermedi. İyice boku çıkmış Amerikan güreşi havasında. Ya kardeşim ben on yıldır diyorum artık. on, on iki, on üç, on beş yıldır neredeyse All Star falan izlenmez baba. Biz onları iki bin birde bıraktık ya falan diyormuş. Neyse, e, rica ederim Amerikan W W E Amerikan güreşi demek. Nasıl yani? Okey. Amerikan güreşi şampiyonu John Cena'nın son hali hayranları şok etti. Bu hala devam ediyor Turkish Smackdown tahmin anket. Amerikan güreşi maçında kazanan kim oluyordu? Justin Bieber, Murat Boz, yüzde elli yedi Murat Boz almış. yedi oy var. Deniz Akkaya eskiden Amerikan güreşi mi yapıyordu? Bu nasıl pazular valla? Eskiden de sevmezdim, şimdi de sevmiyorum. İleride de sevmeyeceğim kendini. Okey. Yine kapıştırmış birilerini. üç kişi, yirmi üç kişi falan oy vermiş. Oğlum bu nasıl pozlar? Ne yapıyorsunuz? Dur. Oğlum bu çocuk herkesi kapıştırıyor, bu ne? <laughs> Bir Amerikan güreşinde kapışsalar ne ya? Biz Amerikan güreşi izlerdik, bunları değil. Hollywood Hogan'la büyüdük. Aa, dur bakayım. Acaba neden bahsetmiş? Kesin John Cena. on sekiz Şubat, tamam John Cena ya. Biz Amerikan güreşi izlerdik, bunları değil. Okey. Hocam senin ananla Amerikan <laughs> güreşi. Ne diyorsunuz ya? Neyse dur devam. Kanka Amerikan güreşi yapıyordu en son. Bu, bu tam on sekiz, bu şey Cena'nın muhabbeti düşmüş buralara. Tamam. Birilerini yine kapıştırmış bu arkadaş. Daha bir sürü vardır. Ben üç beş yazmaya çalıştım ama etkileşim lazım. W W E Amerikan Güreşi Wrestling mesela çok para var bunlarda ve büyük kitlere bağış ulaşabilirler. Nerelere yazdın anlamadım. <coughs> Depremle ilgili bir şey mi acaba? Biz çok denedik, çabaladık. Farkındalığını yaratmaya çalıştık bunun ama. Bakayım neye demiş acaba? Onu merak ettim ben. Ozan Bey büyük paralar hükmeden şirketler, organizasyonlar. Ha, depremle ilgili evet tamam. Geldik şimdi böyle. Ee, ben penaltıya penaltı derim ama bu penaltı değil. Görmedim. Adamla Amerikan güreşi yapıp kucağına alıp yere yapıştırıyor. Bu penaltı değil mi? Burada mevzular dönmüş. Siopis şu harekete maruz kaldı. Kartı bırak, faul bile vermedi. Amerikan güreşi müsabakası gibi ama ring yok ortada. <laughs> Güreşçi arkadaşlar yardım lütfen. Resimdeki gibi rakibi tutma <laughs> tekniğine Türkçe ne adı veriliyor? Farklıysa e, Amerikan güreşi pankreas <laughs> geçerli olan Cradle hold. Tam da bunu niye yapıyorsun ki şu an? Acaba nerede kullanacaktın yani? Ya zaten bu, bu aynı şey değil bu arada. iki bin sekiz iki bin dokuz senesinde SmackDown'da olan W W E grubu ile online olarak sabahlayıp Amerikan güreşi izlemek özlendi be. E kardeşim, o zaman çocuk olanlar şu an büyüdü. Bazıları izliyor hala. Buralardalar zaten. Sen de gel izle yani. Ne olacak yani? İşiniz gücünüz algı nedense. Dur bu başka bir şey. Amerikan güreşi yazmıyor orada. Tamam, burada bir şeyler dönmüş yine. <laughs> N B A. N <laughs> B A yerine Amerikan güreşi resmen. Amerikan güreşi işine bak kardeşim. Acaba ne demiş? Yaptığı en büyük sahtekarlık son altı ayda çekilmemiş vesikalık kullanmak olanları hayat yerden yere vurduruyor dostlar. Adeta Amerikan güreşi. Doğru ak bilmem ne hakemin tepesinden çıkıyor Amerikan güreşi gibi bir şey. Çocukken Amerikan güreşi yaptığımız camiye geldim, gözüm <laughs> doldu. Arkadaş bu arada bayağı büyümüş yani. <laughs> Oğlum bu düşünsenize böyle. Ağlıyor tam, eşi var yanında. Mahmut niye ağlıyorsun? Ya sorma. sekiz yaşında bizim <laughs> bir şey köy camiinde Smackdown yapıyorduk arkadaşlarla da. O geldi aklıma be. Ah be, gözüm doldu. Dün akşam sabaha sahada Amerikan güreşi varmış, niye söylemediniz? Rize maçında Amerikan güreşi vardı. Adam Amerikan güreşi yapıyor resmen. Abi bu Fenerbahçe düşmanlığı niye hakemler niye böyle? Sonra tekme tokat yumruk taş sopa bilmem ne var Amerikan güreşi. Dur şunlardan telif yiyeceğiz. Amerikan güreşi işine bak kardeşim. <laughs> Amerikan güreşi belki. Yok hocam Amerikan güreşi. Bir şeyler. Kanal altıda Amerikan güreşi izledim. Bret Hart'ı hatırlarım. Vay. Randy helal olsun. İsmi de Randy bu arada. Mesut Randy. A B D Amerika işte evet ameliyatın ardından belden aşağısını hissetmeni söyledi. Sene iki bin dört olması lazım. Camide Amerikan güreşi yaparken iki bin dörtte de mi yapıyordun? Camide Amerikan güreşi yaparken hep Hulk Hogan olurdum ben. Bir dakika. Abi oğlum önceki jenerasyonunuz geldi sizin. <laughs> Bir dakika ne oluyor yani? Siz iki bin dokuzda iki bin onda Jeff Hardy diye yapmıyor muydunuz? Adam iki bin dörtte Hulk Hogan olarak yapıyormuş. <laughs> Bu bir dakika yani. Bu bay ayrı bir boyut bu arada. Hollywood Hogan diye bağırarak camide Amerikan güreşi yapıyorduk. Bu da Hogan'ın bacaklarımı hissetmiyorum haberi üzerine dönenler. Amerikan güreşi yıldızı Hogan. Evet, Amerikan güreşi izleyip heyecanlananlar daha mantıklı. Neye demiş ya? Bir dakika, biz niye yine laf yedik ya? Amerikan güreşi izleyip heyecanlananlar daha mantıklı. Ben burada ölüyorum yani. Adamlar benim tepkimi merak ediyor. Gecenin bir vakti burada beş yüz kişi, altı yüz, bazen bin olduğumuz oldu ya. Adam beni niye izlesin ki yoksa aynı olayı beraber yaşamak.
Benim anlamadığım bu program kurgu değil mi? Böyle öf, kısmetse olur, bırak ya. Ben de diyorum niye diyor yani. Amerikan güreşi olsun. Yerli Amerikan güreşi. N B C'nin finduklu Amerikan güreşi sahnesi koymamız gerekirdi. Benim ne suçum var ya, evde Amerikan güreşi izliyor. <laughs> Alper beni bul. Helal olsun sana. Kızlar görür görmez kaçmanız gereken çakalların ellerine düşmüş arabaları açık. <laughs> Benim ne suçum var ya, evde Amerikan güreşi izliyorum demiş Alper. <laughs> Çok saçma bir dakika. Bu içerik niye bu kadar keyifli oldu? Lavuk Amerikan güreşi mi oynuyor o hareketle? <laughs> Muhalefet Amerikan güreşi yapıyor. Sahte yumruklar atıyor. Yere sererek yumruk... <laughs> Arada Amerikan güreşi yok değil. Amerikan güreşi. Amerikan güreşi diyorum kızım, tamamen gerçek. Amerikan güreşi izlerken öğrendiği hareketi deneyen at bu arada yok etmiş ya. Oğlum manyak mısın? Üstüne düşerse kırılır zaten. Amerikan güreşi. Çocukken Amerikan güreşi gerçek değil dediğimde kimse beni zorbalamadığında ben. Okey. Ve Flash T V Amerikan güreşi o eski sunucularıyla. Aga be. Benim erkek kardeşim benimle Amerikan güreşi oynamaya çalışıyor mesela. Okey. Allah, Vince var. Amerikan güreşi sporcusu. Sumo güreşi ve Amerikan futbolu seyretmeyi seviyorum. O ayrı bir şey olmuş. Amerikan güreşi... Bir dakika, Icardi ne alaka? Amerikan güreşi gibi son dakikaya kadar bekledi bekledi finisher çekti. <laughs> Bir dakika, bu güzelmiş. Bu ne ya? Gaylik kötü bir şey olmamakla birlikte bazı şeyler gaydir. Müzikal izlemek, Amerikan güreşi, babet çorabı, dar kıyafetler gibi. Gay olduk. Arkadaşlar, gay olduk, yapacak bir şey yok. Buradan hanıma seslen. <laughs> Kapatıyorum kapatıyorum. Bu video yoksa çok gidecek. <laughs> Yok.